Ballar merhabalar. Geldik çekim eklerine. Bu videoda fiil çekim eklerini irdeleyeceğiz. Ama fiiller ünitesinin içerisinde de tekrar karşımıza çıkacağı için bu konuda biraz avantajlıyız. Peki, önce çekim ekleri nedir? Çekim ekleri, eklendikleri sözcüklerin anlamlarını, türlerini, yapılarını değiştirmeyen ama eklendiği sözcüğe bilgi veren eklerdir. O zaman tahtanın sağ, sol köşesine geçelim. Çekim ekleri, eklendikleri sözcüklerin anlamlarını, yapılarını, türlerini kesinlikle ama kesinlikle değiştirmezler. Peki, madem ki sözcüğün anlamını değiştirmiyorsun, türünü değiştirmiyorsun, yapısını değiştirmiyorsan sen ne işe yarıyorsun? Yaradığı şey bilgi vermektir. Bilgi verirler. İşte bu kısmına odaklanmanız gerekiyor ve çekim ekleri sayıca zaten sınırlı. Hele başlıkları görmeye başladıktan sonra fark edeceksiniz. Aman bu muymuş demeye başlıyorsunuz. Sayıca sınırlı. Sayıca sınırlı. Kapsamı çok geniştir ama sayıca sınırlıdır. Bu nedenle de verdikleri bilgiye dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü çekim ekleri verdikleri bilgiye göre isimlendirilirler. Şimdi bir sonraki videoya geçtiğimizde isim çekim eklerini konuşacağız. Verdiği bilgiye göre, ay ben isim belirtirim, o zaman belirtme durum eki. Bir yerde bulunma kalma anlamı veririm, bulunma eki. Bir fiile zaman bilgisi katarım, zaman eki. Bir fiilin kim tarafından yapıldığı bilgisini veririm, kişi eki gibi. Bilgi veren eklerdir. Ve bizim işimiz de dil bilgisinin diğer konularını daha iyi yapabilmek, cümle ögeleriyle ilgili bir soruyu hızlı çözebilmek için dikkat etmemiz gereken isim çekim eklerini ve fiil çekim eklerini bilmektir. Bu nedenle ben şunu unutmayacağım. Çekim eki bilgi verir ve verdiği bilgiye göre isimlendirilir. Tutup da çekim eki almış olan bir sözcüğü sözlükte arayamazsın, sözlükte bulamazsın. Bunlar sözlük ögesi, sözlük unsuru oluşturmazlar. Çünkü bunlar yeni bir şeyler yapmıyorlar, yeni bir şey ortaya koymuyorlar. Sadece eklendikleri sözcüğe bilgi katıyorlar. Fakat çekim eklerinin hoşuma giden tarafı şudur. Çekim ekleri tür seçerler. Yani fiil çekim ekleri sadece fiillerle muhatap oluruz. İsim çekim ekleri sadece isimlerle muhatap oluruz. Bu nedenle biz çekim eklerini iki temel başlıkta değerlendiririz. Deriz ki bir, fiil çekim ekleri, iki, isim çekim ekleri. Ve fiil ve isim çekim ekleri olmak üzere ikiye ayırmamızın en önemli sebebi neymiş? Fiil çekim ekleri sadece ama sadece fiillerle muhatap olur. İsim çekim ekleri sadece ama sadece isimlerle muhatap olur. Ve kendileri bu anlamda kıymetlidir. Sen bir sözcüğün fiil çekim eki aldığını gördüğünde sözcüğün türüyle ilgili olarak fiildir dersin, geçersin.
Bir sözcük isim çekim eki almışsa sözcüğün türü sorgulandığında isimdir der geçersin. Yani sözcüğün türüyle ilgili kopya verir. O sözcüğün ne olduğu ile ilgili bilgi verir bize. Bu anlamda çekim eklerini bilmek kıymetlidir. Sözcüğün türüyle ilgili kopya verdiği için. Peki bizim işimiz şimdi fiil çekim eklerinde. Ama fiil çekim eklerini daha iyi algılayabilmemiz için önce fiille ilgili kısa bir tanım yapalım. Fiiller bir iş, oluş, durum, hareket bildiren sözcüklerdir. Ve Türkçe'de hani deriz ya makmek ile manalı olan yapılardır. Ve hareket bildirdikleri için de verebilecekleri iki temel bilgi vardır. Ya şöyle düşün, bir hareket varsa ortada bu hareket neyle ilgili bilgi verebilir ya da bu hareketin neyle ilgili konuşabilirsin? Bir, bu hareketi ne zaman yaptığınla ilgili. İki, bu hareketin kim tarafından yapıldığıyla ilgili bilgi verirsin. O halde fiil çekim ekleri şudur. Fiiller, fiildeki anlamı, yapıyı, türü değiştirmeyen, sadece fiilin ne zaman yapıldığı ve kim veya kimler tarafından yapıldığı ile ilgili bilgi veren eklerdir. O halde zihninde kodla. Ortada bir fiil varsa, ortada bir iş varsa, hareket varsa, oluş varsa, durum varsa farklılıkları işleyeceğiz. Ortada bir hareket varsa bir, hareketin ne zaman yapıldığı, ne zaman gerçekleştirildiği. İki, hareketin kim veya kimler tarafından yapıldığı. Kimler veya kim tarafından o hareket yapılmıştır. İşte bu iki bilgiyi veren eke biz fiil çekim ekleri diyoruz. O halde benim zamanla doğrudan özdeşleştirebileceğim ilk sözcük türü fiillerdir. Zamanla ilgili fiilde zaman diye fiiller başlığının altında tabii ki bunu irdeleyeceğiz, ayrıntılandıracağız. Fakat burada hepimizin çok iyi bildiği bir konu olduğu için başlıklarına ve eklerin neler olduğuna değinmek istiyorum. O yüzden sevdiğim de konu olduğu için tahtayı mümkün mertebe temiz bırakmaya çalıştım. Şimdi zaman dediğimiz kavram. Türkçe'de zaman vermek, zaman anlamı vermek dediğimiz şey şu: zamandan haber vermek. Doğal olarak bizim zaman ekleri olarak gördüğümüz 9 tane yapımız vardır bal. Bu 9 tane yapının içerisinde 5'ine biz haber kipleri deriz. 4'üne de işte tasarlama kipleri, dilek kipleri deriz. Kip kavramını kullanırız. Kip kavramı ÖABT'nin alanına girdiği için kip kelimesini sadece sınavda çıkabilecek şekilde kullanıyorum. Ayrıntılandırmıyorum. Senin bilmeni istediğim şey şu.
Mevcut 9 tane yapımız var bizim zamansal ifadeler içerisinde karşımıza çıkan. Bu 9 tane yapının 5 tanesi zaman anlamı taşır, 4 tanesi zaman anlamı taşımaz. Ve Türkçe'de fiillere getirilen zaman anlamı taşıyan kiplere haber kipleri denir. O halde haber kipleri dendiğinde aklına gelmesini istediğim şey zaman anlamı taşımaktır. İkincisi ise tasarlama kipleridir. Bunlar fiilin ne zaman gerçekleştiğiyle ilgili bilgi vermez. Bu tasarlama kipleri aslında söz konusu fiildeki tasarıdan bahseder. O fiildeki durumun istek anlamı taşıması, koşul anlamı taşıması, emir taşıması, gereklilik taşıması gibi bilgi verir. O zaman haber kipleri ve tasarlama kipleri arasındaki temel fark zaman anlamıdır. Demek ki zaman anlamını doğrudan taşıyan kipler haber kipleri, zaman anlamını taşımayan ama söz konusu hareketle ilgili bilgi veren kiplerimize de biz tasarlama kipleri diyoruz. Doğrudan sınav soru kökü olabilir bu. Atıyorum numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi zaman anlamı taşımaktadır? Hangisinin yüklemi zaman anlamı taşımamaktadır şeklinde fiiller konusunda göreceğimiz bir soru tipi var. Bu nedenle burayı önemse. Peki haber kiplerimiz nelerdir? Haber kiplerimiz zamanla ilgili bilgi verdiğine göre böyle bir zaman çizelgesi üzerinde gösterebildiğimiz yapılardır. Ve haber kipleri 1, içinde bulunulan an, yani şimdiki zaman, şimdiki zaman. 2, geçmiş zaman. 3, bir saniye sonrası gelecek zaman ve tüm bu zamanları içine alan, tüm bu zamanları içinde bulunduran geniş zaman olmak üzere 4 temel başlıkta değerlendirilir. Ve biz şimdiki zaman anlamını vermek için fiilin üzerine yor ekini veya makta mekte ekini getiriyoruz. Fakat yor ve makta mekte eklendiği fiilin anlamını, yapısını, türünü değiştirmiyor. Gelmek diyorsun, geliyor diyorsun. Gelmek sözcüğünün anlam sınırında bir değişiklik oldu mu? Olmadı. Sadece gelmek fiilinin ne zaman gerçekleştiğiyle ilgili bilgi verdi. İşte bu sebeple haber kipleri fiil çekimleri içerisine değerlendiriliyor. Geldim gelecek zaman, bir saniye sonrasında yapacağımız eylemler için kullandığımız ektir bu. Ve bu ekimiz bizim acak ecek ekimizdir. Ben yarın geleceğim dediğimde gelme fiilinin anlamında değişiklik olmadı. Ama acak ecek gelme işinin sonra gerçekleşeceğiyle ilgili bilgi verdi. O zaman çekim ekleri gerçekten bilgi veriyor muymuş? Evet, bilgi veriyor. Ama anlamına, yapısına, türüne dokunmuyor sözcüğün.
Geldim geçmiş zaman. Türkçenin sanıyorum en sevdiğim yapılarından bir tanesi geçmiş zamandır. Çünkü biz geçmiş zamanı ifade ederken ikiye ayırırız. Bir, ya biliyorum, şahidim, gözümle gördüm anlamını veren zaman. İki, ya bilmiyorum, duydum birilerinden, öğrendim, farkında değilim, sonradan fark ettim anlamını verir. Yani geçmiş zaman ama kendi içerisinde ekstra bilgi veren zamanlardır. Bu nedenle geçmiş zaman kendi içerisinde ikiye ayrılır bal. Bir, gözümle gördüğüm, şahit olduğum, bildiğim zaman. İki, ben bilmiyorum onu, sonradan duydum. O halde geçmiş zaman ikiye ayrıldı. Bir, bilinen geçmiş zaman, görülen geçmiş zaman. İki, duyulan geçmiş zaman, duyulan diyorum, görülen yazıyorum. İki, duyulan geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zaman diye ayırırız. Fakat bizler bunu neyle öğrenmiştik? Dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman diye öğrenmiştik. Mesela yolda gelirken bayram düştü dersem, ben bayramın düştüğüne bizzat şahidim. Ama yolda gelirken bayram düşmüş dersem, düştüğüne şahit değilim. Ben sadece bu durumu duydum, öğrendim anlamını veriyorum. Doğal olarak bak dikkat et, düşmek fiilinde bir gıdım değişiklik olmadı. Gıdım lafını da çok seviyorum. Küçücük bir değişiklik yok. Düşmek gene düşmek ama yanına getirdiğim o ekler fiile zamansal olarak bilgi kattı. İşte bu nedenle çekim ekleri bilgi veren eklerdir. Geldim geniş zamanı, pek severiz. Alışkanlıklarımızı anlatırken çok kullanırız. Peki nedir geniş zaman ekimiz? Ar, er, ır, ir, ur, ür, yır, yir, yur, yür, r'dir. R böyle baskındır geniş zamanda. Olumsuzunda da ikinci, üçüncü kişilerde malzemezi kullanırız. Ayrıntıya takılma. Geniş zaman dünü, bugünü, yarını kapsayan ifadelerdir. Mesela Bayram düzenli olarak spor yapar. Spor yapar. Baktığımda yapar. Yani yapar, dün de yapıyordu, bugün de yapıyor, yarın da yapacak manasını veriyorsun. Doğal olarak sadece mana veriyor. Yapmak fiiline hiç ellemiyor, bulaşmıyor. O halde ben yapar, yapmaz, gidecek, gidiyor, gitmiş, gitti dediğimde söz konusu hareketin zamanı ile ilgili bilgi verdim mi? Evet. Doğrudan zamanla ilgili bir çağrışım oldu mu zihninde? Evet. İşte zamandan haber veren bu 5 tane kipe biz haber kipi diyoruz. Bir de asla zamanla işi olmayan, asla umrunda bile olmayan fakat Bir işin, bir hareketin gerekli olduğu bilgisini veren gereklilik. Bir işe dair bir koşul olduğunu, şart olduğunu veren şart. Bir durumla ilgili bir istek söz konusu olduğunda istek ya da karşı tarafı harekete geçirme manasını veren emir olmak üzere 4 tane tasarlama kipimiz var bizim. Ve baktığında gerekliliği ifade ederken kullandığımız ekimiz malı melidir. Ders çalışmalıyım, güzel sorular hazırlamalıyım dediğimde ya da hazırlamalısınız, hazırlamalılar dediğimde oradaki malı meli hazırlamak eyleminin yapılması gerekliliğiyle ilgili bir durum veriyor. Soru hazırlamalıyım. Bir zamansal bir bilgi verdim mi? Yapılmış bir durumdan, yapılacak, yapılıyor olan bir durumdan falan mı bahsediyorum ben? Hayır. Doğal olarak hazırlamalıyım. Zaman bilgisi var mı? Yok. Doğal olarak bu bir tasarlama kipidir. Bir tasarı, bir gereklilikten bahseder. Doğal olarak fiile gerekli olan bir durumla ilgili bilgi verdiği için biz bunu çekim ekleri içerisinde değerlendiriyoruz. Ya da şart ekimiz bizim sanse. Sanse'yi fiilin üzerine getirdiğimde dedim ki ay bari bu yaz bir yerlere gitsem dedim. Bak bir yerlere gitsem. Şimdi bu yaz bir yerlere gitsem. Sase bu cümlenin içerisinde bir istekten bahsetti. Bu nedenle biz sase'den bahsederken istek şart kipi gibi bir böyle eğik çizgiyle ifade ederiz. İstek anlamı verdi. Bu yaz bir yerlere gidersem çok mutlu olurum. Ya da bu yaz bir yerlere gitsem, direkt düzene getirmeyeyim, dur daha konuya girmedim. Gitsem çok mutlu olurum. Çok mutlu olmam neye bağlı? Bu yaz bir yerlere gitmeme bağlı. Anlamını verdi, koşul anlamı verdi. Doğal olarak sase şart kipimiz veya istek kipimiz sasemiz eklendiği cümleye bağlı olarak şart anlamı da verebilir, istek anlamı da verebilir. Ama anlam katıyor, anlam veriyor. Bu nedenle sözcüğün anlamına dokunmuyor. Kendisi bizzat anlam veriyor, çekim ekidir. İsteğimiz en sevdiğim eklerden bir tanesidir AE. Biraz genç yaşta yani hastalanmış, aramızdan ayrılmak üzere olan eklerimizden bir tanesidir AE. AE'yi yapılandırdığımda, çalışmak fiilinin üzerine getirdiğimde ben çalışayım, yani çalışmak istiyorum. Çalışmak fiilinde bir değişiklik olmadı. Sadece çalışayım, gideyim, yapayım, bakayım dediğimde sadece söz konusu eylemi yapma isteğinden bahsettim. Ve bu işi yapmak isteyen kişi de benim. Sen çalışasın, yapasın, edesin, gidesin, istediğin yerlere, istediğin ile atanasın dediğimde bak atanasın, istiyorum.
O atana, o istediği yerlere gide, yapa, ede. Bak üçüncü çoğulu çok kullanmıyoruz. Bir de birinci çoğulda ben yapayım, biz yapalım, siz yapasınız, onlar yapalar falan dediğimizde biz yapalım ya, gidelim, atanalım, istediğimiz yerlere yerleşelim dediğimde burada istek söz konusu. Fiilin anlamında bir değişiklik yok. Tek tek ayrıntılı çekimlerine girmiyorum, o fiilin konusu çünkü. Emire geldiğimde emirin özel eki şudur diyemem. Emir her kişiye göre farklı çekimlenebilen bir yapısı vardır. Bir. İki, emir demek sadece fiildeki hareketin karşı tarafça yapılmasının istenmesi bilgisini verir. Doğal olarak ya sen şu işi yap, ona söyle bu işi yapsın, siz bu işi yapın, azıcık kibarı yapınız, onlar bu işi yapsınlar, gitsinler, gelsinler dediğimde ikinci kişilere, üçüncü kişilere bir hareketin yapılması gerektiği, onların harekete geçmesi gerektiğiyle ilgili bilgi veriyor. Bak zamansal bir şey yok. Yapsın. Zaman bilgisi var mı? Yok. Yapınız. Zaman bilgisi yok. Doğal olarak emir yapısında da kesinlikle hani cümlenin eklendiği sözcüğün anlamını değiştireyim, yapısını değiştireyim, türünü değiştireyim gibi bir durum söz konusu değil bal. Eklerin çekimlerini ayrı ayrı yapacağız. Ama senden ricam şu. Tasarlama kipleri, haber kipleri dendiğinde bunların fiillerle ilişkili olduğunu, fiildeki hareketin zamanı ile ilgili veya fiildeki durumun tasarısı ile ilgili çekim ekleri olduğunu unutmamanı istiyorum. 1. 2. Ben bir fiilin üzerine bu eklerden herhangi birini getirirsem, bu fiillere biz basit zamanlı fiiller diyoruz. Neden basit diyoruz? Çünkü sadece tek bir fiil aldı. Kip eki aldı. Bugün bu videoda biraz saçmalıyorum, kusura bakmayın. Konsantre olmakta zorlanıyorum. Çok açım çünkü. Cümle kurarken niyeyse zorlandım ben. Bir zorlandım. Şöyle düşün. Gelmek fiili. Geldi, gelmiş, geliyor, gelecek, gelir. Gelmeli, gelse, gele, gelsin falan dediğinde sadece bir tanecik zamansal ifade kullanıyorsun. Bir tanecik zamansal ifade kullandığına göre basit bir bilgiyi veriyor. Tek bir bilgiyi veriyor. İşte biz böyle yapılara basit zamanlı, basit çekimli fiil, basit çekim, tek bir zaman eki taşıyan fiildir deriz. Fakat buraya ben ikinci bir şöyle bir çizik daha attım. Bunu da şimdiden anlatayım da zihnimizin köşesine kalsın istiyorum. Neden? Çünkü Bizim Türkçe'de kıymetli bir yapımız var. Bu da çekim eklerinin içerisinde geçiyor. Kendisi bir ek fiildir, ek eylemdir. Ek fiil, ek eylem hem fiil çekim eki hem isim çekim eki olarak kabul edilir. Fiillerin üzerine kullanılarak fiildeki zamanı birleştirir. Bu nedenle de biz basit zamanlı bir fiilin üzerine eğer ek eylemli birazdan yazacağım 3 parçanın herhangi birini kullanırsak ortaya çıkan yapıya birleşik zamanlı fiil denir. Birleşik zamanlı fiil. Peki nedir bunlar? 1. İ, di. 2. İ, miş. 3. İse. İşte ben kip eki almış bir fiilin üzerine idi, imiş, iseyi getirip birleştirdiğimde ortaya çıkan yapı birleşik zamanlı fiildir. Ama bu da çekim ekidir. Fakat burada kip eki almış bir fiilin üzerine getirdiğin için buradaki idiymiş ise zamansal bir bilgi taşımıyor. Burada taşıdığı bilgi idinin hikaye, imişin rivayet, isenin şarttır. Fiilde zaman başlığının altında ayrıntılı bir şekilde anlatacağım konunun mantığına odaklan. Ben yapmak fiilini aldım. Yanına canımın istediği bir kip ekini getirdim. Yor şimdiki zaman. Yapıyor. Yapıyor. Tek bir ifade taşıyor. Tek bir zamansal ifade taşıyor. Basit çekimli fiil. Ama yapıyor idi. Yani yapıyordu. Yapıyordu. O temizlik yapıyordu. Ya biliyorum ya, biliyorum. Onun o anda ya da şu anda bir iş yapıyor olduğunu biliyorum. Ben bildiğim bir şeyi anlatıyorum sana. Mantığında olduğu için biz bu idiye hikaye deriz. Yani bir durumu hikaye etmek. Yapacaktı biliyorum. Ama o temizlik yapıyormuş dedi. Ya bilmiyorum ben, gözümle görmedim. Birileri bana bunu söyledi. Öğrendim. Öğrendiğim bir şeyi, rivayet edilen, söylenen bir söylentiyi sana söylüyorum, sana aktarıyorum. Doğal olarak imiş, rivayet, söylenti mantığındadır. Verdiği bilgi budur. Yapıyormuş, öğrendim. Yapacakmış, ya öğrendim manasında. Sase, ya o evde temizlik yapıyorsa yardım edeyim.
Yardım edeyim hangi koşulda, hangi şartta ben ona yardım edeyim? Temizlik yapıyorsa yardım edeyim. Şimdi söz konusu eylemi gerçekleştirme koşulunda yardım edeyim bilgisini verir. İşte bu sebeple biz kip eki almış fiillerin üzerine bir tane daha idi, bir tane daha imiş veya bir tane daha ise getirdiğimizde ortaya çıkan yapıya birleşik zamanlı diyoruz. Fakat ister tek bir kip eki alsın, ister idi imiş iseden birini alsın, hiç fark etmez. Biz bunların tamamına birden ne diyoruz? Fiil çekim ekidir diyoruz. Sadece fiilin zamansal olarak ya da verdiği bilgiye göre etkileyen yapılardır, eklerdir diyoruz. Yani anlamında, yapısında, türünde bir değişiklik yoktur diyoruz. Geldim ikinci bilgiye. Ortada bir fiil, bir hareket söz konusuysa verdiğin iki bilgi var demiştik. Bir, o hareketle ilgili zamansal bir durum ya da tasarıyla ilgili bir durum. İki, o hareketi yapan kim? O hareketteki işin öznesi kim? Sorusunun cevabındır. Ve Türkçe'de diğer tüm dillerde de olduğu gibi 6 tane kişiden bahsedilir. Konuşan, konuştuğum kişi ve hakkında konuşulan. Ve bunların tekilleri çoğulları olmak üzere 6 tane kişimiz var bizim. Doğal olarak kim kimler tarafından yapıldı denildiğinde ben, sen, o, biz, siz, onlar olmak üzere toplam 6 kişiden sorumluyuz. Ve getirmiş olduğun fiilin üzerine artık hangi zaman söz konusu ise işte şuraya getirdiğin bu işin ben tarafından yapıldığı bilgisini veren eklere de biz kişi eki, şahıs eki diyoruz. Herhangi bir fiili, oturmak fiilini seçtim. Oturmak. Oturuyor şimdi. Oturuyorum. Kim? Ben oturuyorum. Sadece oturuyorum desem senin tarafından oturma eyleminin ben tarafından yapıldığı bilgisinin anlaşılması için yeterli olur mu? Evet olur hocacığım. İlla ben demene gerek yok. Sadece oturuyorum desen yeterli. İşte buna eklemeli dillerin harika noktaları. Oturuyorum yeterli. O halde oradaki um eki ben tarafından bu işin yapıldığı bilgisini verdiği için kişi ekidir, şahıs ekidir deriz. Ayrıntısına baktığımda ben birinci kişiyim. Tekil miyim? Evet. İşte o zaman birinci tekil kişi eki deriz. Ha, demek ki eklere birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil dememizin nedeni buradaki öznelerden geliyor. Ben birinci tekilim, sen ikinci tekil, o üçüncü tekil. Biz birinci çoğul, siz ikinci çoğul, onlar üçüncü çoğuldur. Bu durumda ne olsun? Gitmek. Gideceksin. Sen gideceksin dedi. Gideceksin. Gideceksin. Kim? Sen. Oradaki S, I, N sesleri eşittir. Gideceksin fiilindeki gitme eyleminin sen tarafından yapıldığı bilgisini verdiği için kişi ekidir.
Sen ikinci tekil olduğun için de oradaki ek ikinci tekil kişi ekidir dersin. Üçüncü kişilerde zaten ekimiz yok. O gidiyor, o yapacak, o gitmeli şeklinde kullanırız. Biz de. Biz ne yapalım? Geçmiş olsun. Biz oraya gitmişiz. Biz gitmişiz. Biz demene gerek yok. Yelda gitmişiz desen anlarlar zaten. Gitmişiz. Kim? Biz. Bitti. Dedi ki gidiyorsunuz. Kim? Siz gidiyorsunuz. Oradaki sınız eşittir ikinci çoğul kişi eki. Fakat burada dikkat edeceğin onlardaki kişi ekidir. Neden? Dedi ki onlar buraya bu akşam geliyorlar dedi. Altını çizdiğinde Türkçe'de iki tane larler görüntüsü var. Larlerin biri isimlere gelerek isimlerin en az iki olduğu bilgisini veren çokluk eki. İki, kip eki almış fiillere gelerek özne bilgisini veren ektir. Ve buraya baktığımda larler çokluk eki değil, üçüncü çoğul kişi ekidir. Kim geliyorlar? Onlar bilgisini verdin mi? Verdin. Doğal olarak sen bir şahıs ekisin. Dikkat ettin mi? Fiil çekim ekleri dedim. Ağzımdan bir zaman ekleri çıkıyor. Bir kişi şahıs ekleri çıkıyor. Bir de ağzımdan ek eylem ek fiil diye bir şey çıktı. Toplayacağız ek fiil ek eylemin tüm görevlerini. O halde koskoca, yani fiil bakımından çok zenginiz ya, koskoca fiiller bakımından düşündüğümde başat olarak iki tane çekim eki görüyorum. Zaman ekleri, kişi ekleri. Ama şöyle diyemez miyim? Geldi mi? Geliyor mu? Falan. Mı, mi, mu, mü'yü de kullanabilir miyim? Evet. Mı, mi, mu, mü isimlerde de fiillerde de kullanılan hem edat hem de ek olarak geçen bir yapıdır. Bu nedenle bundan çok bahsetmiyorum. Fakat benim öğrencim şunu unutmamalı. Fiil çekim eki, fiil çekim eki eşittir zaman ekleri, kip ekleri, 2 şahıs ekleri, kişi ekleri. Bu kadar. Şimdi isim çekim eklerini ayrıntılandıracağız. Orası biraz derya deniz ve orası ÖSYM'nin en sevdiği soru tiplerini barındırıyor. Şimdilik fiillerle ilgili böyle kapıyı araladık. Ne var ne yok dedik. Şöyle bir göz attık, kapattık. Bununla ilgili ayrıntılandırmayı fiiller ünitesinde işleyeceğiz. Ama isim çekim eklerini ayrıntılarıyla işlememiz lazım. O zaman bir sonraki videoda isim çekim eklerinde görüşmek üzere.